Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games e-posta doğrulaması gelmiyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Öncelikle kodun e-posta gelen kutusuna ulaşması için birkaç dakika beklemeniz gerekiyor. Birkaç dakika bekleyin, yani e-posta doğrulama kodunun sizlere erişip erişmediğini sorgulamak için birkaç dakika bekleyin. Gönderimle ilgili bir hata varsa genellikle birkaç dakika içerisinde çözülür. Gereksiz e-posta klasörünüzü kontrol edin. Yani gereksiz klasörünü düşebilir. Bunları kontrol ediyorsunuz. Tekrar e-posta doğrulama kodu isteyin. E-posta adresinizin doğru girildiğinden ve e-posta adresinizle ilgili herhangi bir hata meydana gelip gelmediğini kontrol edin. Bunun dışında ne yazık ki yapabileceğiniz bir işlem yok. Epic Games'in yetkililerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.